AKP'de kaç Medya AŞ var? İsmail Saymaz'a yurt dışı çıkış yasağı koyulmamış. Daha beteri bir durum var, pasaportu iptal edilmiş. Sorgusuz, sualsiz, akıl alır gibi değil. İptalin nedeni, İBB ile ilgili bir soruşturma, İBB iştiraki olan Medya AŞ soruşturması. Dün de yazdığım gibi, ülkenin AKP tarafından FETÖ'ye teslim edildiği dönemdeki soruşturmalar benzeri bir gizli soruşturma. Suçlanıyorsunuz ama suçlamayı bilmiyorsunuz. Neyle suçlandığınız dahi söylenmiyor. Bilmediğiniz bir suçlamadan ötürü fiili yaptırıma maruz kalıyorsunuz ama yaptırımın nedenini dahi size söylemiyorlar. Suçlamayı bilmeyince savunma hakkınız da elinizden alınmış oluyor. Herhangi bir hukuk devletinde olacak iş değil. Peki bu Medya AŞ soruşturması neyin nesi? Şirketin başındaki Murat Ongun, Hodri Meydan diyor ve şirketin hesaplarının açık olduğunu, Sayıştay'ın ve bakanlıkların düzenli olarak burada denetim yaptığını vurguluyor. Gizli saklı bir şey yok diye anlatıyor, her şey hukuka uygun, yasalara uygun diyor. Büyük ihtimalle doğru söylüyordur. Yasalara uygundur yaptıkları. Ama 20 yıl kadar önce bir medya patronu ile yaptığım konuşma aklıma geliyor. Yasalara uygun olan her şey etiğe de uygun mu? Burası tartışmalı. Tabii bunu tartışmak AKP'ye mi kaldı? O da ayrı mevzu. Yıllardır kullandıkları yöntemler ortada. Peki Medya AŞ'ye yönelik suçlama ne? Gizlilik kararı nedeniyle pek bir şey bilmiyor, öğrenemiyoruz ama sızıntılar olmuyor değil. Duyduklarımız şunlar. Bu firma aracılığıyla bir takım medya kuruluşlarına reklam ya da prodüksiyon bedeli altında para aktarıldığı, gazetecilere kurdukları şirketler üzerinden ödeme yapıldığı ve hatta paravan kuruluşlar aracılığıyla bazı medya şirketlerinin satın alındığı. Soruşturmaya konu olan isimler arasında Ekrem İmamoğlu'nun, Murat Ongun'un yanı sıra başından beri İmamoğlu ile yol arkadaşlığı yapan Necati Özkan'ın ve belgesel yönetmeni ve prodüktör Cengiz Özkarabekir'in ve bir iki kişinin daha isimleri geçiyor. Haklarındaki iddiaların tam içeriğini bilmiyoruz, bilsek de yazamıyoruz. Ama bildiğimiz şu, bu iddiaların tümü AKP'li belediyeler için de geçerli. Eğer buradan bir suç çıkarılacaksa, AKP'li belediyelerin tamamında aynı suç çok daha derin biçimde işleniyor demektir. Bazı trollerin ve sosyal medya fenomenlerinin hesapları incelenirse, burada olup bitenlerin yanında diğer tüm isnatlar çocuk oyuncağı kalır. Kimse boşuna açın pencereleri, yakın kaloriferleri demiyor, biliyoruz.
Dönemin aynası iki olay tam bu dönemi anlatan, bundan 100 yıl sonra yahu 2002 ile 2027 arasında sizin ülke nasıl bir yere dönüşmüştü sorusuna cevaben, o gün bu memlekette yaşayanların anlatacağı üç olay peş peşe geldi. İlki, Demre'den Doktor Rusların çokça ziyaret ettiği ve Noel Baba'nın kilisesi olarak bilinen Saint Nicholas Kilisesi'ni korumak amacıyla yapılan çatının parçalarının bulunduğu depodan ufak ufak çalınmaya başladığını bekçiler fark eder. Yapılan inceleme sonucunda 1500 yıllık kilisenin çatısının Demre Müze Müdürü Nilüfer Sezgin tarafından çalındığı ve Sezgin'in yaptırmakta olduğu eve çatı olarak kullanıldığı ortaya çıkar. Rezillik bununla da sınırlı değildir. Demre Müze Müdürü Sezgin, evini de birinci derece sit alanına yaptırmıştır. Müze müdürü çivi çakılması yasak olan alandaki arsayı bu nedenle ucuza aldıktan sonra yetkisi ve çevresini kullanarak arsasının bulunduğu alandaki imar uygulamasını değiştirmiş ve burada kendine ev yapmış, çatısını da antik kiliseden çalmış. Bir diğer örnek yine Kızılay'dan, hani şu çadır skandalıyla çadır skandalını yapan başkanın kızının motosikletli bir genci öldürmesiyle ünlü Kızılay'dan Kahramanmaraş depremleri sonrası ABD ve Japonya'dan iki firma deprem bölgesinde kullanılmak üzere toplamda 860 bin euroluk bir yardımı Kızılay İstanbul Şubesi'nin hesabına gönderiyor. Bu parayı alır almaz Ankara merkeze aktarması gereken şube yönetimi ne yapıyor? Parayı tutuyor ve iddialara göre İstanbul Şubesi'ndeki tefrişata, lüks makam odalarının yapımına ve makam aracı alımına harcıyor. Paranın nereye harcandığı konusu iddialara dayalı ama deprem bölgesine gönderilmediği ve depreme harcanmayıp İstanbul'da tutulduğu ve daha sonra da düşük bir kurdan bozdurulduğu kesin. Üçüncü ise BDDK'dan. Biliyorsunuz, Bank Pozitife yasa dışı bahis parasıyla satın alındığı ortaya çıktığı için el koyuldu. Bankanın sahibi olarak görünen Erkan Kork da tutuklanarak cezaevine gönderildi. Peki, BDDK Başkan Yardımcısı Mustafa Aydın'ın düğününü hatırlıyor musunuz? Hani şu banka sahip ve yöneticilerinin davet edildiği ve takı takma yarışına girdiği düğün. Düğünün videolarında bahis parasıyla banka almakla suçlanan Erkan Kork'un BDDK Başkan Yardımcısının eşine pahalı takılar taktığı da ortaya çıkmış. Peki, bu durumda bankaya el konduğuna göre takılara da el koyulacak mı? Hiç zannetmiyorum. Dediğim gibi dönemin normali bu. İlk olaydaki müze müdürünün partisini, ideolojisini, yaşam görüşünü falan hiç bilmiyorum. İkinci olayda ise muhtemeldir ki iktidarın fikirdaşı büzükdeşidirler.